Evet, sıradaki haberimiz anne adaylarını yakından ilgilendiriyor. Havaların soğumasıyla birlikte ortaya çıkan ve mevsimsel bir hastalık olan grip hamileler için büyük bir tehdit oluşturuyor. Peki bu durumdan korunmanın yolları neler? Detaylar haberimizde.
Mevsimsel bir hastalık olan ve normal şartlarda tedavisi kolay olan influenza gribi anne adayları için büyük tehdit oluşturuyor.
Karın ağrım var, eklem ağrısı var, hafif böyle boğaz ağrısı var.
Kış aylarında görülen grip salgınının özellikle hamileler açısından daha büyük risk oluşturduğunu söyleyen operatör doktor Fatih Yağbasan anne adaylarını uyardı.
Grip halk arasında bilinen ismiyle nezle olarak da geçmektedir. E, influenza virüsünün etken olduğu mevsimsel bir hastalıktır. E, belirtileri ateş, e, baş ağrısı, burun akıntısı, boğaz ağrısı e, gibi e, bitkinlik gibi belirtileri vardır. Gebelerde ise bu durum e, biraz daha bizim için önem arz etmektedir. Çünkü gebelerimiz bu konuda biraz daha hassastır.
Hamilelikte ilaç kullanımının zor olduğunu belirten Fatih Yağbasan, bu durumdan korunmak için anne adaylarının grip aşısı olmalarının gerekli olduğunu ifade etti.
Gebelerimize tavsiyemiz daha çok e, gripten dolayı mevsimsel olduğu için grip aşılarını muhakkak yaptırmalarını tavsiye ediyoruz. Gebeliğin her döneminde, hatta gebelikten sonra emzirme döneminde dahi grip aşısını yaptırabilirsiniz. Ancak biz her ihtimale karşı iki ay sekizinci hafta arası hassas dönem olduğu için özellikle sekizinci haftadan sonra mümkünse yaptırmanızı öneriyoruz.
Gripin belli bir tedavisinin olmadığını dile getiren Yağbasan, anne adaylarına toplu alanlardan uzak durmalarını ve özellikle beslenmelerine dikkat etmelerini tavsiye etti.
E, gripin tedavileri arasında yine e, antiviraller dışında istirahat, düzenli beslenme, özellikle yeşil meyve sebze ağırlıklı vitaminden zengin besinlerde e, bolca tüketmelerini, bol su tüketmelerini öneriyoruz. Toplu alanlardan uzak durmaları e, gebelerimizin, e, mümkün olduğunca antisosyal takılmaları bu dönem içerisinde en büyük tavsiyemizdir bizim.